Var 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 var. Yukarıda
Var mı?
Nerede ya?
açtılar biraz. Var.
Evet evet. Şehre iner onlar. Biz gemiyi alalım.
Ben şehre ineyim de onları kafasını karıştırayım.
Aa,
Şehre mi ineceksin? Hii, suya düştüm.
Ya.
Oğlum.
Satış.
Satışın kralı. Ben yoğum. Ben yüzüyorum. Son anda adamlara bakayım derken dengem bozuldu ya. Şuraya gidiyorum ben ya. O önden çıkamam, adam var.
Gelsin şapla.
vurdun mu?
Lan! Gemide adam var ya.
Gemi...
Ne?
Ne?
Şurada. Ya onlar da bizi araya almış.
Aa, çatıya çıktı, çatıya çıktı arkanda Özkan. Şu çatıdaydı.
Lan adam burada.
Nerede? Güzel.
Sarı, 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 sarı. Arkada bir konteyner var. Onun dibinde.
Helal.
Dur ben geliyorum sana. Geldi.
Az 15 dakika sabredin, geliyorum.
Ha gelmedi. Geliyor. Geliyor. Sal, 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 sal.
Helal.
Helal, helalsin.
Kaldır da Özkan'a yardıma gidin ya.
Tamam abi süpersin. Bravo.
Hasiktir mor olan.
Ne oluyor lan? O ne?
Evden çıkın.
Patlatacaklar. Ya bu olmadı işte ya.
Evleri patlatıyor.
Ne yaptılar la?
İp de var. Başka var mı? Gemide.
10 dakikaya geliyorum. Sabredin.
Ya of, öbür taraftan. Şuradan biri vurdu.
Ya.
Kırmızıdan vurdu.
Kırmızıdan mı vurdu?
Geldi buraya. Yanıma geldi.
Nerede ya? Ha gördüm.
Yanımda yanımda.
Başka adam da var.
Ya.
Şu. Düştü. <laughs> Ohohoho, iki mermi iki S.
Hepsini vurdun mu?
İki tane vurdum. İkisi de kayanın arkasında.
Ya.
İki mermi iki S attım. Koşuyorum ben.
Neredeler?
Benim yanımdaki mi kaldı o zaman?
Abi sarıda büyük ihtimalle. Sarıda iki tane düşük var.
Ay bakamıyorum oraya ya. Neyse aşağı ineyim bari.
İn in in. Arkadaşı kaldırıyor.
Atom sen niye oradasın lan?
Oğlum suya düştüm, buraya geldim. Geliyorum yandan.
Lan.
Kaldırdı ya.
Dur dur, yandan geliyorum. Sabır.
Ya beni görüyorlar ya.
Şurada laser var. Hayla da sola.
Kaçtı ya.
Tamam öldü. Öldü helal.
Helal.
Hepsi öldü mü lan?
Winchester bir tane, hayır, bir tane daha var herhalde.
Öldü.
Öldü mü?
Hepsi öldü, hepsi öldü.
Süper.
La oğlum. Tam tam gelmiştim ya. Çok iyi oynadım ama var ya.
<laughs>
<laughs> İnanılmaz oynadım ben.
Ne var sizde, bir bok yok.
Loot yapamamışlarsa.
Pisi pisine
Yalnız adamları gördüm. Winchester'ım var, tamam mı? Açtım. Mermisini şey yapmamışım. Sürmemişim namluya. Çat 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 2 saat mermi sürmesini bekledim.
Abi benim kill nasıl gelmedi ya? O çatıdaki adam nasıl kurtuldu abi?
mavi şey lazım, mermi lazım.
Bir şey değil mi? Yine var ya 15-20 hasarım var ama 3 kilim oldu.
Benim hiçbir şeyim yok.
Sarı mermi lazım şimdi de.
Şu lazer şeyini alayım.
Dragunov alayım ben şunu. Ne oluyor lan?
Oo, şuradan ses geliyor lan.
Evet.
Şunu takalım. Ya da 3x dursun ya.
Oraya ne yapalım?
Bu binalar niye böyle patladı ya? Ben bunu kıçına alacaktım, alamamışım.
Loot var mı orada hiçbir şey ya? Oğlum ne olmuş buraya? Abi,
Şöyle dağlara doğru çıkalım biraz. Gelin. Yakın.
Ben ilerliyorum ya. Valla burada loot mut yok.
şu adama bir bakayım.
Bende hiç kit yok.
DBS. Ben de yine 2 kit.
Hasan abi gel senle beraber dağa mağa çıkalım. Atılma abi belki loot yapar biraz daha. Bir şey kalmadı gerçi de.
Şu şeyleri alayım da.
Ama karşımızdalar.
Hı hı. Burada maksimum 3x mi?
Aa görüyor. Yok görmüyormuş.
Aynen genelde 3x çıkıyor burada ya.
Hmm.
Şu kırık yeleği alalım ya.
Aa görüyorum bir tane.
Sen
Şurada bir tane
Mini var
tahmin
adam var
mini mini.
ettiğin... Heh.
da uzak o. Daha yakında da vardır. Gelin abi gelin.
Bakıyorum ama.
Winchester alıyorum yine ya.
Hı,
Aa, adamı görüyorum. Tam şurada. <laughs> Ona vuramayız ya. Gerek yok ses yapmaya onun için.
yok. Şu aşağıdaki evlere gidelim mi bak yeşile? Bu
Olur, gidelim.
Teor adamı bak şimdi ben onu vururum.
aşağıya hatta şuralara.
Buraya mı? Hemen dibimize mi inelim?
Oo yakında da var. Şurada da adam var. Yeşilde de adam vardı gördüm. Sola doğru gitti.
Ha, biz şehre mi girdi o da?
Oo buranın da kapıları açık.
Gir gir. Bir şey olmaz. Hızlıca loot yapmışlardır.
Koşuyorum.
Aynen. Hiçbir şey yok. Yani almamışlar bu binadan.
Hiçbir şey yok.
Bu binadan almamışlar.
Almamışlar mı?
Kit mit falan var. Mermi var.
Aa hiç kitim yok ya.
Atarım, bende 6 tane var. Dur hatta 3 tane atayım. 7 oldu. <laughs> Dur. Yolluyorum abi 2 tane yere. Geldim geldim, binandayım.
Tamam.
Ah.
Eyvah. Üç tane attın.
E tamam yeter. Bende var.
Şey var.
Yan taraftaki şehre geçelim mi?
Frekans bozucu çanta var burada bak önemli.
Aha.
Şurada.
Şu yeşildeki yere geçiyorum.
Bak şimdi Özkan.
Ne yaptın lan?
Vuruyorum şurada.
Neyle sıkıyor?
Winchester.
Ben işte.
Beril var burada.
Winchester United. <laughs> Adam da bana sniper sıkıyor. Kaç amına koyayım. <laughs>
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 Ben vurursam gıdıklarım. O vurursa düşerim burada.
7.62 mermiye ihtiyacınız var mı? Çok var.
Koşuyor yine.
Aa, adam var abi. Hasan abi yukarıda.
Sarıda.
Sarıda. Sarının sağında hatta.
Görüyorum.
Atladı. Şuraya atladı.
Gördüm.
Baba baba orada duruyor ya. Bana kuruldu bu.
Oğlum sıktığın adam o kadar kurulur tabi.
Git oğlum biraz hareket et.
Hem kızdırıyorsun adamı.
Palmiye'den kayboldu.
Başka yerden başkası sıktı.
Başkası da sıktı evet.
Dur ben onlara doğru
Biraz daha
Ben adama
geleyim biraz.
sağından.
vurdum iki tane. Ama onun arkadaşı da bana vurdu.
Şuraya geçti.
Evet gördüm.
Şuraya yeşile geçti.
Gördüm.
Allah. Oo, başka bir yerden vurdu yine.
Dur dur.
Başkası
Gördüm
Yine adam
vurdu.
gördüm.
vuruyor ya. Görmem lazım benim onu.
Aa, şurada lan.
Yedi mi lan?
Helal.
Burada mıydı acaba?
7 7.
Nerede? Yeşilde mi?
Manchester yedi kafası.
Hayır hayır.
Enerji bas.
Bizim yukarıdaki adama vuruyor Atılma abi de. Biz binadakini göremiyorum ben.
Ben şimdi siz maviye bakıyorum birazcık da. Bir ona bir ona.
Mavi mavi boş ver oğlum.
O da bunları sıkar.
Bak yeşilde olabilir bilmiyorum. Sarıda adam vardı. Aha yeşilde adam var harbi. Aha vurdum bacağından.
Dur bakıyorum.
Topuğuna sık Hasan, topuğa.
Düştü.
Ha ha ha.
Helal. Kili yazdık. Tamam.
Oğlum.
Diğerleri nerede ya?
Oğlum Winchester'la neyi oynuyorum ben ya?
Binadaki adam.
<laughs> Hasan silahını buldu.
Gördün mü? Dizinin altından vurdum yine koşarken.
Yok, Atom'u izliyordum ya. Evet.
Adam koşuyordu, diz altından vurdum.
Hep oradan vuruyorsun zaten.
Uzayda bir tane uzayda bir tane gövdede vurunca.
Adam burada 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 burada. Sarı.
Aynen.
Atılma bak oradan.
Ha siktir.
Hadi be.
Sola gitti.
Ananı avradını. Aha.
Gitti adam.
Düşmüyor bunun mermisi.
Abi istersen sen de gel.
Şu kayada. Ben geleceğim de dur.
Alan dışısın çünkü.
O da alan dışı.
O evet doğru. O da alan dışı.
Bir tane daha yedi.
O da sana sıkıyor herhalde.
Evet evet. Bir tane yedi o.
Bize göstermiyor.
Yok hiç görmüyorum ben çocuğu.
Arkadan gider o.
Arkadan gitme ihtimaline karşın. Ben de buradan bakayım diyeceğim de yok, gözükmüyor hiç.
Oğlum seni vuracağım ben sana, ben de sana taktım.
Değil mi acaba?
Busunuz ne durumda?
Bilmiyorum.
Dostum iyi. 3'e 3.
Hiç yok. Ben koşuyorum.
Gel abi, ben sana bir şeyler vereyim ya.
Karşı tepedeki ne oldu Atom?
Bilmiyorum. Burada göremez beni. Şu nereye gitti ya?
Ben bakıyorum şimdi. Nerede o çocuk? Bize göstermiyor.
Oradan göstermez olur mu?
Diğer taraftan inecek herhalde.
Ya yine vurdum.
Nerede adam?
Yine vurdum. <laughs> Gördün mü?
Nerede?
Oğlum ya adamı pis gıdıkladım ya. Arada arkalarda ormanların içinden koşuyordu ya.
Yeni safe şehre mi verecek gerçekten ya?
Acaba kaç hasar verdim ben o adama ya?
15-20'dir. Ben sana söyleyeyim.
Allah ya.
Nasırına sıktıysan Hasan gibi belki.
Yeni safe'i şehre verdi, oynayalım.
Allah ya. Bana bir şeyler atın ya. Birer tane boost at.
Arkamız ama arkamız ne oldu? Ölmedi değil mi arka taraf?
Abi dur, gel gel gel. Gel gel. Kit kaç?
İki yeter, iki ya. Birer tane boost at.
Tamam, bir tane şunu da şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım.
Tamam yeter yeter. Fazla fazla yeter.
Arka taraf ölmedi değil mi mavi?
Bunlar lazım mı? Şöyle.
Alayım.
Şöyle.
Fazlaysa alayım. Yok yani var bende.
Tamam o zaman.
Oğlum benim sesim gelmiyor mu ya?
Şöyle biraz aldım tamam hadi.
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi, söyle.
Geliyor geliyor. Ne diyorsun?
Ulan 10 defa
Alışveriş yapıyoruz.
Alışveriş yapıyorduk.
sordum.
<laughs>
Hadi gidelim.
Vallahi kulaklığın sesini kıstım herhalde dedim ya.
Arkadakiler nerede diyorsun değil mi? Arkadaki kurtuldu ya.
Mavideki kaçtı mı yani?
O gelecek.
Sola doğru kaçtı mı?
Uzağa doğru koşuyordu aynen. Ama çıkar o bir yerden. O 10 kişi kalmış.
Şehir içine bırakacak. Yarım saat fightlarız artık. Bomba da yok.
Ha bunlar ne lan? Ha burada adam.
Gördüm.
Hadi ama.
Oğlum sesin nereden geldiğini anlamıyorlar mı?
Ben vurdum. <laughs>
Niye düşmüyor ya?
Ben de anlamadım ya.
Lan mermim gitmiyor, yemin ederim ha.
Tamam.
Ben de vurmuşum. Asit yazdım.
3x. 3x çok kötü ya gerçekten.
3x'in o hedef alma şeyi çok kötü ya.
Evet abi ya, baksana şuna. Yani adamın üzerine koyuyorum, kafasına koyuyorum, yok. Vurmuyor.
Ben şimdilik burada duruyorum.
Airdrop düştü bu arada dibimizde, haberiniz var mı?
Alın.
Hadi be.
Vallahi dibimizde.
Bak, tepemizden gelen olabilir.
Gel abi.
Oraya baksaydınız ya.
Vallahi nereye düştü bu? Hemen bunun arkasında olması lazım da görmüyorum şu an.
Sesi mi geldi?
Bir dakika.
Oo, bak. Şu yönden geliyor sesler.
Sesinden ziyade
Biraz daha sağından onun.
buralarda bir yerde.
Aha gördüm.
Airdrop. Ha bak şu arkaya düşmüş abi yani.
Şunda, şunda.
Aa dur bakıyorum.
Şuna geçti.
Geliyorum.
Şuna geçti.
Bir dakika. Sen pingli abi, ben bakacağım. Koşuyorum. Ha, gördüm çocuğu, evet. Şunun arkasında.
Mavi.
Sarıda.
Mavinin arkası.
Aha. Gördüm gördüm.
Molotofum var ama gider mi buradan?
Gitmez, sola geçti. Yeşilden de çıkacak ha.
Dur. Var ya Hasan abi en iyisini biliyordu.
Nereye geçti?
Bir tane yedi.
Sarıda değil mi?
Sarıda.
Bir
Sarıda mı hala?
Evet evet.
tane yedi. Gitmez ama ya buradan bu yapışkan bomba.
Sarıda mı mavide mi?
Mavi mavi, tam mavi de tam.
Nerede oğlum?
Bir tane de enerji basıyor.
Dur. Molotof attım bir tane. Ay Allah'ım ya.
Bakıyordu gene Atom oradan sağdan.
Yanmış olması lazım.
Aha.
Helalsiniz. Asist geldi bana.
Tamam. Bana da.
3 kişi kaldı.
Onlar da yeşil tarafından şey yapıyordu.
Aldım bir şeyler.
Bombaları falan alalım abi bunun.
Yeşil tarafından şey yapıyordu. Sıkıyorlardı.
Abi acamacı bir sürü şey var.
Evet. Evet.
Gel al istiyorsan.
Var acı var ya bende.
Tamam.
3 kişi kaldı.
Aa, tepe tepe tepe.
Nerede? Aa.
Bir tane yedi. Ne vurdum lan <laughs> anasını satayım Winchester'la.
Hadi be.
Hakikaten ha.
<laughs> Ay
Atom attığını
Gördüm de.
güm diye.
vuruyor.
Attım vurdum harbi ya. O şimdi enerji basıyor. Alan dışında. Zora düştü.
Bana sıktı.
Vurulmayın.
Vuramadı. Tamam tamam. Ben binaya geçtim.
Sola doğru koşacak. Şey dışından koşacak. Ne denir? Arkadan koşar, tepe arkasından.
O zaman şehre mi girsem acaba?
Şu tepeyi kesin.
O sol ileride var biri Atom. Sol ileride bak koşuyor.
Gördüm.
İşaret atsana oraya.
Ya bu ne? Kaç. Kaç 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 kaç.
Binada durma. Binada durma.
İşaret atsana oraya.
Şura, şura. Muhtemelen oraya kaçtı. Bak bu. Nereden şey yaptın lan? Göstermedim ki ben sana.
Buradan yemem herhalde ya.
Aa, yerim iyi benim. Mavide var bir kişi.
Mor alan verdi.
Evet evet o yüzden.
Ha.
Oy bina gitti. Aha maviye gidiyor.
Tamam mor alan gitti.
Sağa koşuyor.
Lan!
Bina, büyük binadan sıkıyor.
Koydum bir tane.
Yine
Bunlar ne yapıyorlar? Biri sağa koşuyor, biri sola koşuyor.
biri sağa yaklaştı, biri sola şuraya çıktı.
Şu taşta. Yeşilde.
Evet, evet, evet. Biri de maviden sola gitti biri.
Koydum bir tane Winchester'la.
Oğlum alana sokmayın lan. Öne ilerleseydiniz biraz. Alana sokmayın adamları.
Doğru söylüyorsun. Uzay vurursun onu.
Bir tanesi solda abi. Yani açılıyor.
Evet dedim, biri sola içeri girdi, açılıyor.
Şehir içinde.
Vurdu lan herif beni orada. Aha. Sağdan sıkıyor lan biri.
Aa, yanıltıcı bomba ya.
Şey. Yana atıcı.
Yeşil çıkacak bak.
Tarayayım mı lan? 7.
O 7 çok güzel.
Vurdum bir tane.
Çıktı.
<laughs>
Ohohoho!
Kimi vurdu? Hangisini vurdu?
O adamı yeşilden kaçanı vurdu.
LeBron James. Sonra aha. Bir kaldı.
Aha bir son kaldı.
Yeşilden kaçanı kaldırmasın ya.
Tamam, o adam son. Ya da
Kaldırmasın.
Kaldıramaz herhalde, ben buralardayım.
Ha oradaydı sanki.
Neredeydi yeşile düşen?
Önünde hareket gördüm. Yanlış görmüş.
Buralarda bir yerde düşürdüm ben onu ya.
ben biraz açıldım.
Nerede lan bu herif?
Şurada.
Lan kaldırdı.
Tamam.
Ya alan yedi.
Alan dışılar. Tamam. Düşmeyin, düşmeyin, düşmeyin.
Yok.
Onlar düşecek.
Alan ölecek.
Alan ölecekler.
Yanımda, dibimde. Vurdum biraz. Arabanın arkası. Koş.
Tamam, çok iyi.
Helalsiniz ya.
Gayet güzel.
<laughs> Aa, Winchester Show yaptım ya ama kedim yok herhalde.
Nasıl yok?
Videoluk bence ya.
Ha, bir tane var.
10 numara.
<laughs> Aa, Winchester'la ne vurdum öyle ya, saçma sapan. <laughs> Uzaktan bir daha bam güm.
Evet.
Bakayım. Ben de Winchester'la vurdum ya bir iki tane.
Kaç kilim var ki lan? Bir herhalde ya kilim.
Benim 5 benim.
Harbi mi lan?
Evet.
Abi valla helal olsun ya.
Winchester'la.
Hasan abi var ya, devamlı yazdı killere. Devamlı.
<laughs> Ama var ya,
Ama hasar 440 iyi.
Ben
adamlar düşmüyor ya. Vuruyor ebesininkinden. Düşmüyorlar ya hiç.
ya soldan devamlı açılmaya çalıştılar. Ben soldan iki kişi falan düşürdüm herhalde. Bir de şurada bir kişi düşürdüm. 10 numara.
Bak kaldırmış o düşürdüğüm adamı.
Ya 4 killim varmış.